Hepinize merhaba. Bugün sizle yürümeyen araba yapıyoruz. Evet, nasıl yapılır hemen göstereyim. Bu ne lan? Neyse. Bakayım lan ben nasıl duruyor. Neyse. Hemen yapmaya başlayalım. İstediğiniz blok olabilir. Bu. Yanlış yaptım. Şöyle yapalım. Ya ne yapıyorsun? Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar olmadı, baştan yapacağız. Hmm, hemen şunu bir daha alalım. Heh, oldu. Tamamdır. Ee, kır bunu. Şimdi şunu alıp buraya böyle koyalım. Tamam. Bundan sonra slab'leri alıyoruz. Öne de cam koyuyoruz. Dur arkadaşlar, bir şey unuttuk. Maden arabalarını da şöyle koyacağız. Duma sus la bir. Tamam. Devam ediyoruz. Şimdi bunu da böyle koyalım. Plakaya da ne diyelim? Bordurdayız. on beş A P yüz yirmi üç diyelim hadi. Hemen doldurayım. Tamam, doldurdum hepsini. Arabaya binip gezelim diyeceğim de araba yürümüyor ki. Yani şimdi size bir şey göstereyim. Yani arkadaşlar bunu yaptım. Burada kalmıştı. Hatta durun bir. Ben şuraya bir yere araba salmıştım ya. Hala gidiyor mu ki o? Vah, hala gidiyor. Ha yok, durmuş. Redstone'da kırmıştım ben bunu. Dur bakalım, bir redstone bloğu koyalım. Ay üç yazdık lan. Redstone bloğu. Yanlış. Dur lan. Niye olmadı bu?
Neyse ya. Evet arkadaşlar, arabamız böyle. Ee, böyle tekerli bir şey. Bu süs için size gerçek yürüyen araba, şunun yapımını da göstereceğim. Şimdilik virüse yakalanmamaya şeydim. Ee, şu an Burdur'dayım. En temiz şehir olarak geçerli. Girmek için on dört gün karantinaya alınmanız gerekiyormuş. En temiz şehir Burdur şu anda. Şu an Burdur'da iki tane virüs var. Yani başka birisi yok. Direkt en temiz Burdur yani. Belli oluyor zaten ya. Neyse. Hemen bitiriş yerine. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.